Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Yeni bir video başlatmak istedim vlog olarak. Günlük vlog olarak düşündüm. Şimdi evdeyim şu an. Dışarıya çıkacağız Sümeyye ile birlikte. Biraz gezmeye, hava almaya. Bizim burada panayır var. Her yıl düzenleniyor. Ekim ayında. Oraya gideceğiz. Gezmeye, böyle kıyafet, işte bir sürü şey, pazar gibi sergiler oluyor. Bir sürü şey satılıyor. Hem gezeceğiz hem de güzel bir şey bulursak alırız. Alışveriş de yaparız belki. Yani uygun fiyatlı oluyor. Güzel şeyler oluyor genelde. Dışarıdan işte başka insanlar geliyor, sergi kuruyor falan. Güzel oluyor. Şimdi ben yüzümü yıkadım. Temizleme jelimle dişlerimi fırçaladım. Şimdi hazırlanacağım. Bu arada da hastaydım. 3 gündür falan hastaydım arkadaşlar. Hala iyileşemedim. Evet, grip oldum. Böyle bayağı boğazlarım şişti. İşte burnum tıkandı falan. Böyle bayağı bir ağır geçirdim. Şu an daha iyiyim. Üşüttüm muhtemelen. Biraz banyolu halde dışarıya falan çıkmıştım. Sonra soğuk bir şeyler içmiştim dolaptan, buzdolabından. Muhtemelen bunlar dokundu bana. Yani gece falan uyurken falan bayağı bir etkiledi. Hiç böyle güzel uyuyamadım. İştahım olmadı. Böyle güzel yemek yiyemedim falan. Bayağı kötü bir durum. Ama bugün 3. günümdeyim hastalığın. Daha iyi olduğumu düşünüyorum ve hissediyorum. Daha iyi gibiyim. Arkadaşlar böyle hatta üşüyordum bayağı bir falan, böyle kışlık polarımı falan giydim. Biraz sıcakladım. Üstümdekini çıkarttım. Şimdi biraz yüzümü nemlendireceğim kremle. Şu Himalaya'nın kremini kullanıyorum. Böyle yüzüm de biraz kurudu şu an. Havalar da bence çabuk soğudu. Bu sene biraz kış erken geldi gibi hissediyorum. Yani sonbahar ayındaydık. Ekim'e girdik, direkt havalar soğudu bence.
Evet, dudaklarımı da nemlendireyim. Onlar da kurudu. Biraz saçlarımı tarayayım. Hasta olunca insan hiçbir bakımını bile yapamıyor. Yapmak istemiyor. Hali olmuyor arkadaşlar. Saçlarım da bayağı uzadı. Biraz kestirmeyi düşünüyorum ama çok da kısa yaptırmam herhalde. Bugün makyaj yapmayacağım arkadaşlar. Pek halim yok. Şöyle biraz kaşlarımı tarayayım. Biraz da güneş kremi süreyim. Şu güneş kremini kullanıyorum. Bee Beauty'nin. Bu biraz bitmek üzere gibi. <laughs> Bir dudak kalemi süreyim dedim. Makyaj yapmıyorum ama. Şu Biolis'in dudak kalemini kullanıyorum. Böyle çok renkli bir şey değil. Hafif bir nude bir rengi var. Numarası 501. Şöyle.
Biraz da ruj süreyim. Şu Flormar'ın rujunu kullanıyorum. Pretty by Flormar'ın 15 numara. Bu da yine pembe bir renk. Yani tam da pembe değil, böyle güzel bir rengi var. Evet, artık hazırım. Hazırız. Dışarıya çıkacağız. Evet, ne giydiğimi göstereyim. Şöyle içime uzun kollu bir sivit giydim, ince. Üzerime siyah mont giydim. Altıma siyah pantolon. Şöyle. Bir de böyle küçük çanta taktım. Fazla ağırlık olmaması için. Böyle spor bir rahat bir kombin oldu. Şimdi artık çıkıyoruz. Evet, şimdi panayıra geldik. Geziyoruz. Aşırı kalabalık. Buralarda çok bir şey çekeceğimi sanmıyorum. Yani çok az çekebildiğim kadar çekerim arkadaşlar. Biraz bakınıyoruz böyle. Bir şeyler var bayağı bir.
Şapkayı değil o sabah çanağı olsun.
Bu şekilde.
Şimdi alacağım, beğenmeyeceğim.
Sümeyye.
Vallahi uğraşamam ona.
Benim biraz sesim de değişmiş hasta olunca.
Evet, bugün değişmiş sesin.
Evet.
Dün öyle değildi ama.
Aa, değil miydi? Evet. Bir de ben sonradan biraz kapatıcı ve pudra sürdüm yüzüme. Az bir şey. Onu da söyleyeyim. Böyle geziyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, biz şimdi hala geziyoruz. Şöyle şu ara sokaktan geçeceğiz. Şu tarafa çıkacağız. Evet, havada bayağı soğuk yani ve kapalı. Dediğim gibi mont falan giydik, iyi oldu bence. Evet, biz hala geziyoruz. Birkaç parça bir şeyler aldık. Şöyle. Sümeyye, sendekileri göster. Evet, eve gidince gösteririm. Şöyle bir porselen kupa falan satıyorlar. Böyle bir yer buldum. Bayağı da uygun, 5 lira 10 lira dedi. Şöyle.
Serçe 10 lira, her şey 10 lira, her şey.
Evet, şöyle iki tane kupa aldık. Bayağı ucuzdu. Evet arkadaşlar, şimdi akşam oldu. Saat 7 şu an. Biz eve dönüyoruz artık Panayır'dan. Gezdik. Bir şeyler aldık biraz. Artık gidiyoruz böyle. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik artık. Şu montumu falan çıkarayım. Sizlere de ne aldıklarımızı, ne aldığımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size panayırdan neler aldığımızı göstereyim. Çok bir şey almadık işte, Sümeyye ile bir dolaştık bayağı bir.
Şöyle iki tane gömlek aldık. Kışlık böyle bu kalın gömleklerden. Bunu ben aldım. Şöyle. Böyle gri bir rengi var. Şöyle göstereyim. Şöyle kışlık bir dokusu var. Bu kışlık gömleklerden oluyor. Biraz böyle kalın. Benimkisi M beden, medium. Biraz daha böyle bol dursun diye. Zaten S ya da M giyiyorum. Bunu böyle normal gömlek olarak da giyerim diye düşündüm. Önü açık şekilde böyle içine tişört veya kazak giyerek de normal böyle ceket gibi de giyilir bence. Gömlek ceketler oluyordu. Böyle. Fiyatı da 70 liraydı. Kaliteli bence, bayağı da güzel yani. Şöyle. Sümeyye'ninki de aynısı. Onunki de rengi siyah. Onun da aynı fiyatı falan. Onunki de siyah şöyle. O da L beden aldı, large. Şöyle göstereyim kumaşını biraz sizlere. Bu şekilde. Bence güzel bence yani. Kalınlığı da iyi bayağı. Şöyle iki tane kupa aldık. Böyle sade düz bir şey. Beyaz. 5 liraydı. Böyle iki tane aldık. Güzel bence. Ben seviyorum böyle farklı renkte kupaları falan kullanmasını. O yüzden böyle aldık. İçte biraz tozlu. Yıkayacağım bunları. Kullanırız sonra. Böyle güzel bence. Bir de çorap aldık. Şöyle. Aldıklarımız bu kadardı. Bu şekilde. Şimdi gömleği falan bir deneyeyim. Olacak mı üzerime diye. Değişim yapıyorlarmış. Evet. Biz şimdi gömlekleri denedik. <laughs> Sümeyye'ninki böyle oldu. Güzel ya bence. Yani iyi gibi.
Evet.
Şöyle yakından göstereyim. <laughs> Sümeyye'yi de hıçkırık tutmuş. Evet, benimkisi de böyle oldu arkadaşlar. Yani şöyle görebiliyor musunuz? Boy olarak ben daha uzun olacağını sanıyordum ama boyu çok uzun değilmiş. Şöyle. Yani güzel bence, fena değil gibi. Yani içine bir şey giyip de giyilir böyle, önü açık falan. Bu şekilde kombinlenilebilir bence. Sen beğendin mi Sümeyye?
Ben de biraz daha uzun bekliyordum ama güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle. Şöyle etiketini de kestim. Artık giyerim bunu bir şeylerle. Bir yıkamak lazım. Şimdi üzerimi falan değiştireyim. Sonra tekrar açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemek yiyeceğiz. Yememiştik. En son panayırda simit ayran yediğimiz için biraz acıkmadık. O yüzden geçe kaldı biraz. Sümeyye ile yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi kendime bir bitki çayı yapacağım. Şu Doğada'nın zencefil ve limonlu olanını kullanıyorum. Hasta olduğum için biraz iyi geliyor gibi. Şöyle bir tane şundan alıyorum. Evet, hasta olduğum için içine çok az karabiber atacağım. Belki fayda verir.
Hiçbir zaman ortada bırakmayacağım.
Evet arkadaşlar, bitki çayıma karabiber attım biraz. İyi geldiğini duymuştum hastalığa, gribe falan, enfeksiyonlara. O yüzden ben de biraz attım. Şöyle yeni kupamı kullandım. Panayırdan aldığım. Yıkamıştım. Şimdi bunu içeyim. Biraz iyi olurum inşallah. Artık makyajımı temizleyip yatacağım arkadaşlar. Zaten geç oldu. Gece oldu. Şu Diaderma'nın miseler makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. Uzun süredir ben bunu kullanıyorum. Diğer videolarımda da göstermiştim zaten. Memnun olduğum için bunu kullanmaya devam ediyorum. Evet, gündüz az bir şey kapatıcı ve pudra uygulamıştım. Bir de ruj sürmüştüm. O da gitmiş zaten. Şeffaf kaş jeli sürmüştüm. Yani çok bir makyaj yok ama yine tabii ki de bunları çıkarıyorum. Hastalığım da tam olarak geçmedi. Gündüz daha iyiydim. Dışarıda falan gezdik ettik bayağı. Sonra akşam olunca yine biraz bir tık şey oldum. Yine burnum tıkandı falan. Böyle tıkanınca çok kötü oluyor. Nefes falan alamıyorsun. Alamıyorsunuz. O yüzden kötü oluyor ama yine bayağı iyiyim. <laughs> Bayağı iyiyim.
En son bir tane bitki çayı içmiştim. İçine de biraz karabiber atmıştım. O biraz iyi geldi bence. Karabiberin böyle yakıcı bir etkisi olduğu için bence iyi geliyor. Ben onu bir yerde okumuştum mu acaba, görmüş müydüm? Öyle bir şey aklımda kalmış. Öyle attım ben de. Sizler de deneyebilirsiniz. Bence iyi geliyor. Doğal bir ürün olduğu için bir zararı da yok. Evet, makyajımı da çıkardım. Zaten çok da bir şey de yoktu. Arkadaşlar. Yüzümü yıkarım. Dişlerimi fırçalarım. Ve artık yatarım zaten dediğim gibi. Bu videomu da artık kapatırım. Artık gün sonu olduğu için bu videomun da kapanışını yapayım. Yine günlük bir vlog oldu. Bir günümü kapsayan. Arkadaşlar umarım beğendiğiniz, hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Videolarımı elimden geldiğince güzel şekilde çekmeye çalışıyorum ve sık sık atıyorum zaten. Sizler de umarım beğeniyorsunuzdur içeriklerimi, videolarımı. Beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.